Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Ben Osman Topkara, halkın sesi olmaya, Sarıyer'in nabzını tutmaya devam ediyoruz. Her yaptığımız canlı yayınlarda izlenme ve beğeni rekorları kırmaya devam ediyoruz. Siz izledikçe biz konuşmaya devam edeceğiz. Sarıyer'in sesi sizsiniz. Biz sadece mikrofon. Son yaptığımız canlı yayın yine izlenme rekorları kırdı. Facebook'ta 800 beğeni, Instagram'da 550, toplamda da 50.000 izlenme, 200 yorumla yine zirvedeki yerimizi koruduk. Buradan tüm Sarıyerlilere yüreğinize sağlık, iyi ki varsınız diyorum. Evet, şimdi sizlere kısa bir video çekeceğim. Tamı tamına 10 dakika. Kesintisiz 10 dakikayı izleyin. İzlemeseniz çok şey kaçırırsınız diyorum. Videomuzu da beğenip, paylaşıp, yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet, bugünkü <clears throat> programda neler olacak diye sorarsanız kısa bir özet vereyim ben size. 3,5 milyonluk belediyede makam aracını bilen meclis üyesi kim? Oktay Aksu'ya sorular, Sarfit'te neler oluyor ve bir de belediyenin borazancısı kim? Ana başlıklarımız <clears throat> bugün için bunlar. Evet, şimdi yavaş yavaş volümü yükselteceğiz. Bizi dikkatlice dinleyin. Şu an elinizde ne varsa hepsini bırakın diyorum ve yavaş yavaş yayına başlıyorum. Bazı insanlar bu dünyada şerefi, namusu ve haysiyeti için yaşar. Bizim gibi. Bazı insanlar da para için bunlardan vazgeçer. Kendilerini belediyeye kiralamış, tarafsızlıktan bahseden ihale takipçisi. Şerefi aldıkları avanta kadar olan kişiler bize doğruluk dersi vermeye kalkıyormuş. Biz belediye haberi yapıyoruz. Ses senden çıkıyor. Hayırdır? Sen neden rahatsız oluyorsun? Belediyenin borazancısı diyoruz buradan. Unutmadan geçmişin kirliyse dürüst insanlara iftira atmayacaksın. Bunu aklının bir köşesine yaz. Belediyeden kim bir kuruş nemalanıyorsa, ihale alıyorsa, ihale kovalıyorsa namussuz, şerefsiz ve haysiyetsizdir. Evet, tekrar söylüyorum. Belediyeden bir kuruş alan namussuz, şerefsiz, haysiyetsizdir. Yiyorsa sen de çık söyle.
Sizin döneminiz çoktan bitti. Artık yeni jenerasyon var. Sen de bunun farkındasın. 7-8 senedir oturduğunuz yerden, affedersin, tavuk gibi sadece senaryo üretiyorsunuz. Başka yaptığınız hiçbir şey yok. 500 kişi, 1000 kişi izlenmeyle bu işler olmaz. Artık yalanlarla insanları kandıramazsınız. Artık tüm Sarıyer sizi ve değerinizi öğrendi. Sarıyer halkı size ne kadar değer veriyor diye merak edenler varsa, evet, sizin değeriniz şu kadar. Gördüğünüz şu bozuk para var ya, sizin değeriniz bu. Bir de konuyu kapatmadan önce Sanayi Mahallesi'nde vekilin ofisinde ne yapıyordunuz diye de bir merak ettik. Onu da bir cevaplarsın artık. Herhalde buradakiler yetmedi diye düşünüyorum. Evet, şimdi yavaş yavaş volümü yükseltip ikiye geçiyoruz. Halkın vergisiyle alınan araçlar kamu malı ve belediyenin kamu malı ve halk içindir. Kişisel konfor için değil. Evet, şimdi ne demek istiyor diye düşünebilirsiniz. 3,5 milyon TL'lik Skoda sedan makam aracı 25 tane meclis üyesi arasından hangi meclis üyesine verildi? Neden verildi? Bunun diğerlerinden farkı nedir diye insanlar da soruyor. Doğal olarak neden verildiğini biz de merak ediyoruz. Bu konu meclis üyelerine sıçradı ve kendileri de tepki gösterdiler. Araç tahminim bir yıldan fazla kullanıldı. Tepkiler üzerine bir ay önce bu araç geriye alındı. Ama merak edilen konu şu, bu arabayı verenler kim? Aracı tahsis eden kim? Hangi kriterlerinden dolayı verdiler? Bunlar cevap bekleyen konular. Önemli olan geriye verilmesi değil. Merak edenler için, tabii herkes merak ediyordur kim kullanıyor diye, ama ben size o kadarını şey yapmayacağım. Bu kamu aracının sadece Rumeli Kavağı'na abone olmuş. Ben sadece size bugün onu söyleyeceğim. Artı bu olayla alakalı gelen istihbaratlarda bu kişi meclis üyesi olduğu ilk zamanlarda da belirli kişilere araç kiralıyormuş. Yani buna sponsor oluyorlarmış diye duydum. Bana söylenen, onu da ekstra söyledim. Herhalde bu alışkanlık yaptığı için böyle oluyor. Kamu malı bu. İnsanlar burada vergi veriyor. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bu karar Sarıyer kamuoyunun söylüyorum. Evet, yayınımızı beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı da unutmayın.
Evet, şimdi Sarıyer'in yan şirketi var. Sarfit. <clears throat> Sarfit'te Şener Bey var. Sarfit'in müdürü. Buradan soruyoruz. Bizim aldığımız istihbaratlarda Atatürk büstü temizlik için tam 1.8 milyon fatura kesilmiş. 3 tane fatura. Şimdi bu 3 tane faturada Atatürk büstünün neyi temizlenmiş? Ben de şahsen merak ediyorum. Sarıyer halkı da merak ediyor. Bunu bir çıkıp açıklama yaparsanız en azından bizi de aydınlatmış olursunuz. Sizinle alakalı bir söylenti de, tabii bunlar kulis bilgileri. Makamınızı kullanarak Skyland, Vadi İstanbul ve son olarak Emirgan'da bir villa ile alakalı görüşmeleriniz olmuş. Bunlar söylenti ama yapılan işlerde makamı kullanıyormuşsunuz bize söylenen. Açıklama yaparsanız şahsen buradan ben insanları bilgilendireceğim. Tarafsızlık adına bana söylenenler var ama ben şu an için söyleyemiyorum. Sizin de bir cevap hakkınız var. Buradan da bunu size söylemiş olayım. Bir de gelen kulis bilgilerinde Hasan abiyle beraber her sabah börek yiyormuşsunuz. Güzel güzel börekleri yiyormuşsunuz. Şener Bey, sizin fiziğiniz güzel, kilo alırsınız diyorum. Ben de aman dikkat edin diyorum size. Evet, sizden de verilecek cevapları bekliyorum. <clears throat> Evet, yayınımızı beğenip paylaşmayı unutmayın diyorum. Evet, şu an <clears throat> belediye başkanının her şeyden haberi olmayabilir. Bildiğiniz gibi Sarıyer metrekare olarak da bayağı büyük bir yoğunluğa sahip. Her yapılanı bilemez ve her yapılan işe de yetişemez. Biz de halk olarak ve basın olarak ona doğruları söyleyerek yardımcı olmak istiyoruz buradan. Hani yapılan yanlışları da en azından bir nebze gösterelim ki yanlışlardan dönülsün. Hizmet açısından da daha iyi bir hizmet alalım. Yani bizim gayemiz bu. Yani doğru neyse biz onları söylüyoruz. Öyle yalandan kimseye yalakalık falan da yapmıyoruz. Şimdi Sayın Belediye Başkanı Oktay Aksu'dan birkaç tane ricam var. Fen İşleri Müdürü Serdar Bey'di galiba ismi. Bir de Cem Başkan'a bir sorar mısınız diyorum. Bir haftadır Uskumruköy'de bir sitede aşırı derecede yoğun bir çalışma var. Hafta sonları da mesai yapılıyor. Bu neyin çalışması, neyin alelacele bitirme çabası bilmiyorum ben. Sadece gelen istihbaratlar doğrulanmış halde sizin haberiniz var mı diye ben merak ettim. Siz sorarsınız ya da onlar açıklama yapar. İkinci olarak yine aynı Serdar Bey ve müdürle Cem Başkan'a Maden Mahallesi'nde barış diyorum. Ne iş diye bir sorar mısınız? Ben şimdi buradan bazı şeyleri açıklayamıyorum. Burada olanlarla da alakalı bir bilginiz var mı? Ben size buradan söylemek istiyorum.
Bunlar kamuoyundan cevap bekleyen sorular. Bir de Devlet Malzeme Ofisi'nden Sarıyer Belediyesi mesela en son ne aldı? 29 Ekim'de bayrak aldılar. Bayrak aldılar ama bildiğim kadarıyla gelen istihbaratlarda buradaki müdür, buranın müdürü Cem Bey'in arkadaşıymış. Buradan alışların hepsi peşin yapılıyormuş. Bunu mesela bana gelen haberlerde Sarıyerlilere de söyleyip fiyat alsanız aynı fiyatı Sarıyerliler de verebilir diyorlar. En azından hem Sarıyerli para kazanmış olur, belediye de kar etmiş olur diye söylüyorlar. Çünkü oradaki para da peşin. Normal şartlarda Sarıyer Belediyesi ile çalışan Sarıyer esnafı bir yıl vadeli çalışıyormuş. Tabii doğal olarak bir yıl vadeli olunca fiyat da artıyor ama bu peşin alışlarda Sarıyer halkından da fiyat alınırsa iyi olur diye düşünüyorum. Devamında ne söyleyeceğim size? Sonuçta bu bayrak yapımını yine Kartallı bir firma almış, yapmışlar. Ellerine sağlık diyorum onlara. Başka bir şey de diyecek halimiz yok. Evet, devam ediyorum şimdi. Ne var? Ayazağa'dan bir haberimiz var. Ayazağa'nın girişinde bir göbek yapıldı İBB tarafından. Ayazağalılar sabah oradan çıkamıyor, akşam da giremiyor. En az 2 saat, 2,5 saat yolda geçiyor ve trafik bildiğiniz gibi had safhada. Maslak'tan itibaren insanlar yürüyor. Oktay Başkan'a <clears throat> Ayazağalıların ricası buraya gelip orada görüp o göbeği en azından küçültmesi. Yani Ayazağalıların şu an en büyük beklentilerinden bir tanesi de o. Devamında ne var? Sarıyer Belediyesi'nin geçenlerde açtığı sosyal tesis var. İkincisini açtı Pınar'da. Onun için belediye başkanına ve belediyeye teşekkür ediyoruz. Sarıyerlerin hizmetine güzel bir işletme açtı diyelim. Ama yalnız eleştiri olarak da ben fiyat çalışması yaptım ki her gün ben kafelere de gidiyorum. İşte isimlerini söylemeyeceğim ama Sarıyer'in ünlü markaları diyeceğim. Kahve fiyatlarıyla pasta fiyatları hemen hemen kafa kafaya Sayın Oktay Başkan. Bunları biraz indirirseniz halk bazına inerse insanlar aileleriyle gelip daha güzel oralarda bir şeyler yiyip içebilirler diye söylemek istiyorum. Bir de Sarfit'in yaptığı otopark var. Bunların iki tanesi Maslak'ta. Birisi Aşevi'nin altında, birisi girişte. Bir tane de Ayazağa'da var. <clears throat> Bunların fiyatı bir saati 80 lira. Geçen akşam biz Kağıthane'deydik. Kağıthane Belediyesi'nin bir saat otopark ücreti yok. Bedava. Yani insanlar bir saat gelip aracını oraya çekebiliyorlar ve ücret almıyor. Halka hizmet ediyorlar. Bu da bizim size buradan önerimiz. Yani Sarıyer Belediyesi otoparktan da para kazanmasın diyorum. En azından bir saatte. Belediye Kağıthane'de 2 ile 12 saati 100 lira yapmış. Bu da çok mantıklı. Bizde bakıyorsun 6 ile 8 saat 190 lira. Bence bu fiyatları biraz geri çekmek lazım. En azından bir saat olanı bedava olursa Sarıyer halkına güzel bir hizmet edilmiş olur. Artı bir de sonda belediyenin orada pazar kuruluyor. Orayı otopark yapacaktınız. Oktay Başkanım, buradan söylüyorum. Şu an orada zabıtanın şeyi var, binası. Oradaki insanlar da park etmeye yer bulamıyor. Orası da bir an önce otopark olursa Sarıyer adına bir güzel hizmet daha olmuş olur diyorum. Bunu da size hatırlatmak istedim. Evet, daha neler var diye bakıyorum şu an. Cumhuriyet Bayramı. Evet, Cumhuriyet Bayramı tüm yurtta coşkuyla kutlandı ama Sarıyer'deki kutlama biraz nasıl diyeyim böyle fazla bir katılımla olmadı gördüğümüz kadarıyla. Bunun sebebini ben Sarıyer'deki basına bağlıyorum. Sizin nasıl yapılan hizmetlerini anlatamıyorlarsa 29 Ekim kutlamalarını da ulaşımı da bence beceremediler. Çok az bir kalabalık vardı. Kalabalık geldiğinde konser alanı bomboştu. Zaten onlar doldurduktan sonra da insanlar fazla kalmadılar oralarda. Yani önceki senelere oranla belki de son 10 yılın en az katılımı oldu. Burada basının payı büyük. Bence işi bilmiyorlar. Bir de burada şey söylemek istiyorum. Ferdi Müdür'e bir tavsiyede bulunmak istiyorum burada. Ferdi Müdür iyi birisi. <clears throat> Dostane bir şey söylemek istiyorum. Ailenle beraber evinde çocuklarınla beraber otur, mutlu ol. Evinin dekorasyonunu da yaptın. Çocuklarınla gez, vakit harca diyorum. Fazla heyecan ve macera arama diyorum buradan. Burası Sarıyer biliyorsunuz. Neyin ne olacağı belli olmaz. Sonradan ortalık karışır. Sokaklarda başın önünde gezersin. İş yerinde huzursuz olursun. Onun için biraz daha dikkatli olmasını dostane bir şekilde tavsiye ediyorum. Hayat çok uzun bir maraton, uzun bir ömürdür. Hayatı öyle yaşayalım. Günü birlik değil. Yani tekrar söylüyorum, günü birlik değil. Hayat uzun bir maraton. Ailenle beraber mutlu olmanı tavsiye ediyorum sana. Seni de seviyoruz. Bunu da buradan söylemiş olayım. Evet, son olarak Oktay Başkan'a, Sarıyer Belediye Başkanımız Oktay Başkan'a bir tavsiye daha bulunacağım. Bu da kentsel dönüşüm müdürü yok Sarıyer Belediyesi'nde ve artık büyük bir İstanbul depremi bekleniyor ve Sarıyer'in çoğu mahallesinde insanlar artık kentsel dönüşüm istiyor. Ki bunlardan bir tanesi de imarı bile açık olan Ayazağa. Ayazağa halkı belediyeden destek görmek istiyor.
Yani bu konuda belediyenin bize öncülük yapmasını istiyorlar. Ben buradan da size çağrıda bulunuyorum. Kentsel Dönüşüm Müdürü de olabilir. Ayazağa'daki kentsel dönüşümle alakalı da insanları bilgilendirin diye söylüyorum. Evet, bugünkü canlı yayınımızı fazla uzatmaya gerek yok. Güzel bir yayın olmuştur. Güzel bir yayın olmuştur diye düşünüyorum. Ben bizlere verdiğiniz emekten dolayı gerçekten bu saatte bizleri izliyorsunuz. Her geçen gün sizinle beraber izlenme rekorları ve beğenilme rekorları kırıyorum. Şu an bu izlediğiniz videoyu da bizim için beğenirseniz, yorum yaparsanız biz sizin sesiniziz burada. Sizden ricamız budur. Bizi beğenip yorum yaparsanız mutlu etmiş olursunuz. Biz de böyle haberleri size sunup sizin sesinize karşı cevap olmak istiyoruz. Şu an kaç kişi var canlı yayında bilmiyorum. Şu an canlı yayında tamı tamına 83 kişi olmuşuz. Sizlerden ricam bu. Sizlerden şunu da rica ediyorum. Şu an hangi mahalleden izliyorsanız mahallenizdeki sorunları buraya yazabilirsiniz. En azından buradan biz yetkililere ulaştırmakta daha bir size yardımcı olmuş oluruz. Onun için hep beraber daha güzel bir Sarıyer, daha yaşanılabilen bir Sarıyer için birlik zamanı diyorum. Biz kimsenin kötülüğünü istemiyoruz. Sadece hatalar olabilir, insandır ama önemli olan hatalardan dönelim. Sarıyer'de daha bir güzel hizmet alalım. Daha bir yaşanır Sarıyer olsun diyorum. Evet, 84-85 kişi varız. Perşembe günü belki bir konuğum olabilir. Yine aynı saatte bunu size söylüyorum. Ama her salı günü 18'de unutmayın. Bu saat sizin saatiniz. Çayınızı demleyin. Benden yeni güzel haberler bekleyin. Sizlerden ricam videomuzu beğenip paylaşın. Bakalım bir dahaki canlı yayınımızda en son 1100 beğeni olmuştu. Sadece Facebook için söylüyorum. Bakalım onu geçelim diye sizlerden bir ricam var. Bizimle alakalı neler düşünüyorsunuz? Onu da çok merak ediyorum. Biz ekibimle beraber sizler için varız. Gerçekten de bizim karakterimiz de belli. Dümdüz gidiyoruz. Her zaman halkın yanındayız. Halkın destekçisiyiz. Hepinize bizi bu saatte izlediğiniz için, yayında da çok kişi var ama mecbur kapatacağım. Fazla da sizi burada tutmak istemiyorum. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Yayınımızı lütfen beğenip paylaşın, yorum yapın. Saygılar.